Binlerce millik yolu tepeceksin. İngiltere nere? Sudan nere? Ve o insanlar işte Somali, Sudan Mehdi Hareketi o saldırıyı püskürttü. General Kordon'u öldürdü. Fakat daha sonra insanları çekirge gibi kökten kuruttular. Karınca gibi ezdiler. Yani özü itibarıyla Batılılar oraya sömürmek için vardılar, sömürdüler. Sömürdükleri kaynaklardan küçük bir kısmını bu insanlar bize lazım yahu bu topraklarda bari ayakta olsunlar da bizim amelemiz, işçimiz olsunlar diye dahi düşünmediler. İçlerinden Frankofon olmuş, yani iyice müstagripleşmiş, kendi devşirmeleri haline gelmiş olanları çıkarttılar, başlarına koydular. Kim gibi? Cafer Nümeyri gibi, Sudan'da. Öyle bir adam ki bu, öyle bir adam ki Habeşistan'da Haile Selasiye. Adamlara bakınız. Bu adamların hayatını okuyunuz. Hayret edersiniz. Hangi çiftlikte yetiştirdiniz? Hangi gübreyle beslediniz bu mahluku? Cafer Nümeyri Sudan'ı diktatörlükle yönetti. Sudan'da orucu yasakladı, üretimi düşürüyor diye düşünebiliyor musun?
Sıkışınca da şeriat ilan etti.
O sıkışınca da
Nil'e şarapları döktürdü.
garip bir tavır, garip bir şey. Biz aslında bu tavrı bir yerlerden hatırlıyoruz, bu topraklardan. Ama o topraklarda çok daha korkunç oldu. Ve bugün Sudan'da Güney Sudan'ın ayrılmasının sebebi aslında sömürgeciliğin devamı olan tavırdan kaynaklandı. Çünkü petrol Güney Sudan'da. Sudan'daki tüm savaş yeraltının üzerinden gidiyor. Aslında Afrika'daki savaş yeraltı, yer altındaki kaynaklar üzerinden gidiyor. Afrika bakir bir kıta. Bu bakir kıtanın yeraltı kaynakları henüz işlenmemiş durumda. Onun için de herkesin gözü Afrika'da. Yani Afrika uyanmadan ne bulursak, ne çalarsak, ne alırsak, oysa ki Afrika'nın yerüstünü 400 yıldır sömürüyorlar. Unutmayalım, Afrika insanı Avrupa'nın refahının temelinde Afrika insanının kanı ve gözyaşı yatıyor. Bu beylik bir laf değil Fatih Bey. Bu tarihi bir veri, ilmi bir veri. Sadece ve sadece yolda telef olan insan sayısı, Batılıların verdiği rakamı söylüyorum. Köle için köleleştirilerek, bunlar köle möle değil. Afrika'nın yerlisi insanlar, <coughs> özgür insanlar. Bunları kaçırıp gemilerle köleleştirmek için yolda telef olan insan sayısı ne kadarını götürdüklerini siz buradan çıkarabilirsiniz. 19 milyondur Avrupalıların verdiği sayı.
Yolda gemilerde ölen insan sayısı. Dolayısıyla insanını, yer üstünü zaten sömürmüştüler. Şimdi de yer altını sömürüyorlar. Bizim varışımızla o varış arasında beyne sera ve süreyya, gökle yer kadar fark var Allah aşkına.
Dağlar. Ya.
Elhamdülillah şu anda bizim <clears throat> oraya varışımız, biz Sudan'a ne katarız diye varıyoruz.
Elhamdülillah.
Hiçbir bunda da ne açık ne gizli, ne şahsi ne ene anlamında ne nahnu anlamında. Yani vahde ne ma'al gayr anlamında, yani ne bireysel ne toplumsal ne kolektif.
Ne nefsi mütekellim vahde ne de maal gayr.
Hatta şu bile yok, inanın. Yani bunlar Türklere iyi baksınlar, Türkiye'yi iyi görsünler, bir tür lobicilik yapalım. Vallahi aklıma benim hiç gelmedi.
Hani Musa aleyhisselam ve Salih kul kıssası var ya, orada bir yetimlere ait duvarı bina eder.
Eyvallah. Eyvallah. Üstelik ahali ekmek vermemesine rağmen.
Ekmek vermediği halde. İşte bu tavırdır.
Aynen öyle. Dolayısıyla işte iki tavır arasındaki fark. Yani sömürmek için varmakla sevap için varmak. Karı bölüşmek için varmakla sevabı bölüşmek için varmak arasındaki fark bu. Dolayısıyla biz sevabı paylaşmak için varıyoruz. Ve onlar <clears throat> beyaz adamı ilk kez böyle görüyorlar. İşin hiç hesaba katılmayan tarafı da bu, biliyor musunuz? Şeytanla beyaz Afrikalının gözünde özdeşleşmişti. İlk defa beyaz adam onun içinde ilk görenler tereddüt gösteriyorlar. Arkadaşlar farkına varmışlardır. Ciddi bir tereddüt, şüphe var.
Şüphe.
Niye geliyorlar? Hatta ilk bizim ekiplerimiz ilk Sudan'a gittiğinde Mustafa Karacı kardeşimiz anlatmıştı. Niye buraya geldiniz? Bunları bize niye yapıyorsunuz diye ciddi bir şüphe tonuyla sormuş.
Arkasında bir hinoğlu hinlik arıyorlar.
Eyvallah. Arkadaşlarımızın verdiği tek cevap onları mahcup etmiş. Eba Eyyub el-Ensari İstanbul'a niye geldiyse, Musa bin Nusayr Endülüs'e niye geldiyse biz buraya onun için geldik. Yani imanı, yani efendim ihlası, yani hayrı, yani hakkı temsil etmek için geldik. Bu kadar. Onun için de elhamdülillah şimdi görmüşler. Orada da söyledik. Tekrar tekrar söyledik. Bura bizim, biz de buranınız. Bizim aslında yürek coğrafyamızın arasında ora bura yok ki. Gurbet mi orası Allah aşkına? Biz orada hiç gariplik hissetmedik. Hiç de böyle bir his yaşamadık.
Bazen oluyor ki en tanıdığımız coğrafyalara gidiyoruz. Ya insan memleketinde gurbette olur mu?
Öz yurdunda garipsin.
Öyle oluyor.
Öz vatanında var ya.
Ama bazen de gidiyorsunuz, öyle bir yürekten kucaklıyorlar ki işte diyorsunuz hayrın bereketi. Demek ki Allah bir işe el katarsa, Rabbim el katarsa o iş bereket, serapa bereket olurmuş. Biz orada bunu gördük. Ramazan kardeşimin atfı gerçekten de yerinde. Sömürmek için gidenlerle hayır götürmek için gidenlerin farkı esasında saadetini başkaların felaketi üzerine kuranlarla saadetini sadaka edenlerin arasındaki farktan başka bir şey değil.
Allah olsun. Şimdi bir VTR'miz daha var. Bir filmimiz, video filmimiz daha var. Onu seyredeceğiz. O da yine oraya imanı taşıyan, imanı götüren bir kabilenin Müslüman olması ve arkasından yapılan düğün merasimleri.
Bu eyvallah.
Şimdi göreceğiz. Darfur'da.
Bu faaliyet de yardım elimizin yine Sudan'da ikinci bir faaliyeti.
Evet.
Bu Sudan'da davetçiler toplandı. Bu davetçilere aylık kardeş aile yardımı yapılıyor burada. Bunlara bir tek görev verildi. Sudan'daki animist kabilelere İslam'ı götüreceksiniz. Ve işte birazdan izleyecekleri küçük bir semeresi o.
Semerelerinden biri ve aramızdaki
Onun arkası büyük.
konuklarımız da Nermin Hanım da orada bulunuyordu. Bize seyrettikten sonra bilgi de verecek. Bu arada Frankfurt'tan Cengiz Bayram, siz nerede biz orada destek olmak için elimize gelen yaparız demiş. Dortmund'dan Metin ve Fatma Ocak selamlarını yolluyorlar. Sadece selamlarını değil, oğulları Tahir'i de yollamışlar aramızda.
Eyvallah.
Tufan Gürümlü, yangın çıkaranlara Kur'an suyuyla cevap verelim demiş. Rize'den Nihal Türkoğlu, Rize'deki Kur'an halkasına katılmak isteyenlere oradan bir çağrı yapar mısınız demişler. Her yerdeki Kur'an halkalarına herkesin katılması için çağrı açık.
Burada bir şey söyleyeyim isterseniz, bir müjde vereyim. Bundan böyle Kur'an halkamız vahyin penceresine katılmış Kur'an halkalarımızdan bizi duyurun diyenlerin telefon ve e-maili Vahyin Penceresi programında ekrandan akacak.
Evet.
Vahyin penceresine katılmış olan halkalarımıza böyle bir ayrıcalık yapılacak.
Tamam. İnşallah.
İnşallah. Onlara da sıra gelir, aday olurlar ve vahyin penceresine katılırlar inşallah.
Katılırlarsa onları da buradan duyuracağız.
Onlar da akar ama buradan kardeşlerimizin en azından bu tip taleplere cevap vermek için şöyle aşağıda böyle bir telefon geçirmelerinde fayda vardır.
İnşallah. Tamam.
Ben rejiye buradan duyurmuş olayım.
İnşallah.
Şimdi <coughs> görüntümüzü seyredelim. Daha sonra Nermin Hanım'la devam edeceğiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم، قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. صدق الله العظيم.
ونشدو بأشبال بين يديكم، ونشدو بأشبال بين يديكم، سلام عليكم، سلام عليكم.
معانا الآن في هذا الحضور مدير السجل المدني أخونا العقيد عبد الرحمن.
ما في أي أوامر أو أي تعليمات عشان ينزعوا حق زول.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bizi burada bir araya getiren Rabbimize hamdü senalar olsun.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.